Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar. Bugün de şöyle biraz oğlum okula bıraktıktan sonra parkta biraz yürüyüş yapayım istedim. Şu kuşların güzelliğine. Gece boyunca da ince ince yağmur yağmış. Yerler ıslak. Ankara'da. Şunların güzelliğine arkadaşlar. Şuradakiler de suyla oynuyorlar, su birikintisiyle. Onlar bile şükrediyorlar. Rabbime bin şükür. Az da olsa yağmurumuz yağdı. Şöyle sizlere de şu güzellikleri az da olsa paylaşmak istedim. Biraz yürüyüş yapacağım. Sonrasında eve giderim. Buraya bayat ekmek falan bırakmışlar. Onları didikliyorlar kuşlar da. Şuna bakın. Ne kadar güzeller arkadaşlar. Şöyle. Burası bizim Beşikkaya mahallemizde ki küçük parkımız. Ay çok güzel uçtular. Yanında da okulumuz var. Şöyle bir yürüyüş yapayım sabah sabah biraz. Böyle çok güzel hava. Ne fazla soğuk ne fazla ılık, şöyle güzel bir hava var. Yağmur çiselemiş yerler. Işıl ışıl temizlenmiş arkadaşlar. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Şöyle. Görmüş olduğunuz gibi herkes sabah yürüyüşünde burada. Şu doğanın güzelliği. Hele şu çınar yaprakları çok hoşuma gidiyor sonbaharda. Yerlere <clears throat> düşünce çok güzel gözüküyor. Evet, bizim evimiz de şu aralarda bir yerde. Bu da mahallemizin camisi. Burada çocuklar top oynuyorlar, bisiklet sürüyorlar parkta. Eğleniyorlar işte. Şimdilik bu kadar olsun bakalım. Görüşürüz.
Şöyle birlikte biraz yürüyelim. İnşallah sizleri de sallamıyorumdur telefonda. Şöyle. İnşallah kar yağdığı günlerde de çekim yaparız. Şu ağaçların üzerleri bembeyaz kaplandığı zaman da çok güzel olur. Birlikte tekrar bir yürüyüş yaparız inşallah. Rabbim o günleri de gösterir inşallah. Geçen sene hiç kar yağmadı Ankara'ya. Bu sene bekliyoruz inşallah. Rabbimin nimetlerinden bizleri eksik etmesin. Şöyle biraz yürüyelim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Sonbaharın da yaprakların rengarenk, her renge büründüğü zaman çok güzel oluyor. Mesela şurada görmüş olduğumuz ağaçlardaki de sarı sarı çınar yaprakları. Şöyle camimiz de yanımızda. Sarmaşığın güzelliğine. Sabah sabah içimize inşallah huzur dolmuştur. Rabbim sağlık, sıhhat versin cümlemize. Bu ara biraz kolesterolüm yüksek. Onun için şöyle bir birlikte yürüyüş yapalım istedim. <clears throat> İnce ince de yağmurumuz da başladı, şemsiyemizde, elimizde. Biraz daha yürüyüp gidelim evimize. Şunların güzelliğini arkadaşlar.
Mevsimlerin her anı ayrı bir güzel. İlkbahar ayrı, sonbahar ayrı. Sonbahar da bana daha bir huzur veriyor. En çok sevdiğim mevsimlerden birisidir. Şöyle sokaklarımız var. Bakar mısınız? Çamın rengi de daha bir değişik, boz gibi. Şöyle birlikte bir tur daha atalım. Sonrasında evime gideyim. Kahvaltımızı yapalım. Şunun güzelliğine. Şurası da ayrı bir güzel. Çeşit çeşit yeşillendirme parklarımızda güzel gözüküyor. Bakar mısınız? Şunların renklerinin güzelliğine. Şöyle hepinize, yağmur biraz hızlanmaya başladı arkadaşlar. Hepinize burada veda edeyim. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Bugünlük de böyle bir şey video olsun istedim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.